X üzeri beşli terimin katsayısını istiyor. Tabii uzun uzun çarpmayacağız. dört burada terim var. dört terim burada. dört de burada. on altı tane terim çıkar eğer çarparsak ki düzenlemesi de var. Oldukça uzun sürer. Bunun yerine x üzeri beşi verecek olan terimleri çarpalım. Eğer birinci kısımdan şu ifadeyi alırsam, ikinci taraftan dört ile çarptığımda x üzeri beşli bir terim çıkar ortaya. Yani eksi iki x üzeri beş ile dördü çarpabilirim. X üzeri beşli gelir. Sonra buradan x küplü terimi alırsam buradan x kareliği almalıyım ki x üzeri beş gelsin. Birincisinden x küplüğü, ikincisinden x kareliği almalıyız. Ardından birincisinden eksi dört x kareyi alırsam ikincisinden x kübü almalıyım. Ancak bu şekilde x üzeri beş elde ederiz. Eksi dört x kare ile x küp. X'i aldığımızı düşünelim. Çarpabileceğim hiçbir şey yok. X üzeri beşi vermez. Bunlar olacak x üzeri beşi verenler. Çarpıyorum ikisini. Eksi sekiz x üzeri beş. Bu ikisini çarpıyorum. Üstler toplanacak. X üzeri beş. Bu ikisini çarpıyorum. Eksi dört x üzeri beş. Şimdi katsayıları toplayacağız. Eksi dört burada. Şey, eksi sekiz burada. Eksi dört de burada. Eksi on iki. Artı birden eksi on bir. Eksi on bir x üzeri beş. Bizden katsayı isteniyordu. X üzeri beşli olanın katsayısı o da eksi on birdir.